Abi benim ayağım taraklı, bu krampon bana olur mu demişsin. Olur kardeşim, hatta bak şöyle göstereyim, benim ayağım da taraklı.
Ya bu ne? Abi çok ayıp ya. Çok ayıp, bu ne? <laughs> Dayı ne yapıyorsun amık? <laughs> Dayı ne yapıyorsun ya?
Eşyalarımı alayım gideyim.
Nereye gidiyorsun?
Eve.
Tamam, yarın gelecek misin?
Evet.
Peki bizim yemekleri beğendin mi?
Beğendim.
Güzel miydi?
Sen bayağı ateş yapmışsın.
Ateş yaktım evet. Sen ateş sevmiyor musun?
Sevmiyorum ki.
Yapmayayım mı artık ateş?
Sen sevilmek mi istiyorsun?
Tamam.
Sen sevilmek mi istiyorsun bebeğim? Bu ne ya?
Osman pati ver. Pati ver Osman. Aferin.
Aa verdi.
Eğittim yarram.
Orospu çocuğu yerimi gösterdi, orospu çocuğu. Orospu çocuğu yerimi belli etti, kaç. Kaç kaç kaç.
Son zamanlarda gençler arasında ateizmde bir artış var.
Ayıp.
Sence bunun sebebi ne?
Öncelikle cevap vermem için ateizmin ne olduğunu bilmem lazım.
Ateizm inanmamak oluyor dinlere.
Derken duydum ama İnanmamak oluyor. Mortal Kombat.
Ne? <laughs> Ne?
Ben şöyleyim abi. Ellerimi şöyle sallıyorum. Hani 8. sınıftayım. Canım sıkılıyor. Ve şöyle durup elimi salladığımda şöyle arkaya doğru gidiyor, tamam mı? Bir gün şöyle duruyorum yine.
Evet.
Ondan sonra elimi şöyle salladım. Ama aynı anda sallarken elimi de şöyle sallıyorum. Şöyle sallıyorum. Ulan elimi salladım, löp diye bir şey tuttum. Ama iyi de bir şey tuttum.
Nasıl yani?
Sonra bir döndüm. Kızın kıçını avuçlamışım.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan
No.
Ya her yerim tüy oldu. <laughs> Kafayı yiyorum şu an. Ah! Oğlum her yerim tüy oldu. Delirdim. Lan.
Peki cennette mesela millet birbirini tanıyacak mı? Arkadaşımı gördüm.
Oo, tanımaz olur mu?
Herkes birbirini tanıyacak. Mesela çocuğumuzu göreceğiz orada.
İhvanen alâ sururin mütekabilin, kardeşler halinde. Hatta şunu diyor, eğer ki çok sevdiğim biri cehenneme düşmüşse, kafir öldü, cennete girme ihtimali yok. Cennetle cehennem arasında da irtibat bazen görüntü var ama bu sefer adamı cennette üzmesin diye çocuğu cehennemdeyse çocuğunun şeklinde aynı çocuğu bildiği birini yaratacak.
Aa,
Da o onlar hiç bilmeyecek diyor çocuğum cehennemde.
Ama bu sahtekarlık.
Estağfurullah, öyle olur mu?
Şimdi, ama bu hakikaten doğru değil ya.
Ama seni üzmemek için ne yapalım? Çocuğun cehennemi affetmiş.
Kandırıyor.
Hayır, sen kandırmak derken seni sevindirmek için.
Tövbe tövbe.
Hey hey hey.
Kolay gelsin.
Burası katamaranların bölgesi.
Aa şey. Katamaranın bölgesinden gidiyorum ben o zaman.
Base'imizi de biliyorlar. Onların base'e bir scout yollamak lazım Johnny.
Arkadaşlar bir dakika ben peçete alıp geliyorum çünkü her yerim tüy oldu, kafayı yiyeceğim.
Atımı çaldı.
Pardon, bakar mısınız? Buyurun. Ben bir tane prezervatif alabilir miyim? Ne? Prezervatif. Oo, genç adam akşam eğlence var. Aynen abi.
The God of Pagans Prime abone olmuş, hoş geldin. God of Pagans, pardon.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de gül ya.
Kanki ben kalktım. Kanka yürüyorsun. Görebiliyor musun? Kanka konuşabiliyorsun sen de.
Bu ne ya?
Ne oluyor oğlum?
Abi çekemiyorum, gücümü ver.
Senin
Bu adamdan hanımefendi rahatsız olduysan efendi kendimi tanıtsan.
Ey Trump! Sen kimsin ya? Dolar molar bizim yollarımızı kesmez. Onların doları varsa bizim Allah'ımız var. Ya senin her yerin yaptırım olsa ne yazar ya? Hadi bakalım BBC bunu da gizli.
あんた変わってるな。なんで？俺の名前も聞かない。
Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın? Aa, suratıma su attı. Aa, inanılmaz. <laughs> Gerçekten. Hayır, alçı su fırlattı suratıma. Kedim. Korktum lan.
もうこっちも名乗ってないし。シオンだろ、花の名前。
Beyefendi hangisini bana uygun gördünüz?
Şunu sana göndereceğim, şunu da ben yiyeceğim.
Çelek olmazsın bana gönderdiğin.
Kıralım bakalım.
Bir ortadan böl.
Kıralım mı?
Bir ortadan böl bakalım. Benimkini bir böl. Ay!
Aa, seninki bölündü.
Ay! Helal olsun, çok güzelmiş. Bir de seninkini böl. Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Benimki de acık çekirdekli çıktı.
Seninki biraz kartlaşmış. Aman benimkini yerde bırakma.
Basarlar.
Allah
Aldım
Evet.
Allah korusun, basarlar, basarlar.
Evet.
Abi.
He.
Seninkine benimki karıştı.
Ay.
Evet. Mekruh hoş geldin.
Jetzt kommt auch noch halb Afrika.
Ne diyor lan bu karı? Ağzını siktim orospusuna bak lan.
Bu ne ya? Bu ne ya? <laughs> Ben saldırıya uğruyorum hala.
Git ekmek al gel.
Benim için dans eder misin?
Ya bu nasıl dans ya?
Baba vizyon doğru hayırdır lan? Esir alırım bak internette. Ya dedim ne oluyor oğlum hayırdır lan öbür 26 saat uyumuş adamım oğlum bana ne yapar la? Bak dıgılla çıkarım bak. La yandaki kim be hocam? Esir mi aldın?
Yıkılla çıkarım bak.
Ayağa kalkarım bak. İki tane patlattım mıydı vallahi? Kendini dış kapı hastanede bulur. Ben burada özgür irademle yatıyorum la. Hayırdır la?
<laughs> Özgür irademle.
Yine mi güzelsin ya? Teşekkür ederim. Ben her zaman güzelim. Ben ne zaman Evet, canlı.
Canlı mı? Oo.
Seni
Ayıp be. Ayıp be. Bu ne ya? Sinirim bozuldu. Bu ne?
Ooh, Popeye's biscuits.
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Hacca gideceğim. Vallahi hacca gideceğim.
<laughs> Fake, evet, gerçeği bu değil.
Yemin ederim hacca.
Now look at this.
Ya bu ne ya?